Kanun önünde herkes eşit ama makam ve mevkiyle ayrıcalıklı olduğunu düşünenlerin sayısı hiç de az değil. Örnek İzmir'den geldi. Bir belediye otobüsünün şoförüyle tartışan kadın sürücü aracından indi, tehditler savurmaya başladı. Bakın o özgüvenin kaynağı neydi?
Kimdiniz? Bir daha video kaydını alacağım da.
Genel müdürün eşiyim dedi, belediye otobüsünün önünü keserek şoförü tehdit etti.
Bak trafiği mahvetti bak. Kimin karısın dedi Murat?
Belediye otobüsü şoförünün tehdit edildiği görüntünün adresi İzmir. Tehdit eden isimse iddia o ki kentte toplu taşımanın en üstündeki kişinin yani ESHOT Genel Müdürü'nün eşi.
Kimdiniz? Bir daha video kaydına söyler misiniz? Hanımefendi kim olduğunuzu bir daha söyleyin.
Yol tartışmasında genel müdürün eşiyim diyen kadın herkesin gözü önünde otobüs şoförünü tehdit etti.
Kimdiniz? Bir daha video kaydını alacağım da.
Görüntüler sosyal medyada büyük tepki çekti. Otobüs şoförünü tehdit eden kadının genel müdür değil, genel müdür yardımcısı Turgay Akkaya'nın eşi olduğu ortaya çıktı. Akkaya şoförü suçladı, eşine hakaret ettiğini öne sürdü. Şoför hakkında işlem başlatılmadığını söyledi.
Bak trafiği mahvetti bak. Kimin karısın dedi Murat? ESHOT Genel Müdür'ün karısıymış. Tamam.